Artık Kuveyt Türk'lü olmak sadece telefon mesafesinde. Çünkü evinizden çıkmadan görüntülü görüşme özelliğiyle anında müşteri olma kolaylığı Kuveyt Türk Mobil'de. Siz de Kuveyt Türk müşterisi olmak istiyorsanız Kuveyt Türk Mobil ana ekranındaki Müşteri Ol butonuna tıklayın. Başvuru formunu doldurun ve hangi ürünlerle ilgilendiğinizi seçin. Uygulamanın yönlendirmelerini takip ederek çipli kimlik kartınızın arka yüzünü kameraya gösterin. Telefonunuzun arka üst kısmını kimliğinize yaklaştırarak NFC ile bilgilerin okunmasını sağlayın. Telefonunuzun NFC özelliği kapalıysa başvuruya başlamadan önce açmanız gerektiğini unutmayın. NFC ile doğrulama yapamıyorsanız veya telefonunuzun NFC özelliği yoksa hesap açılış sürecinizi tamamlamak için telefonunuza SMS ile gelecek olan Kuveyt Türk IBAN'ınıza farklı banka hesabınızdan para transferi yapmanız gerekmektedir. Yönlendirmeleri takip ederek yüzünüzü kameraya gösterin. Yüz tanımlama işleminizi tamamladıktan sonra ekranınıza gelecek olan sözleşmelere onay verin. Bulunduğunuz ortamdaki ses ve ışık gibi unsurları uygun hale getirdikten sonra görüntülü görüşmeyi başlatarak müşteri temsilcimizle görüşün. Hesap açılış işleminizi tamamlayın. İşte bu kadar. Aramıza hoşgeldiniz. Kuveyt Türk Mobil.